Merhabalar Scroll TV izleyenleri, ben Melih Bilgin. Bir Hırdavat bölümüyle daha karşınızdayız. Yanımızda Ali Yavuz Şahin var ve kendisi bize bir ürünü anlatacak.
Merhabalar Melih.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün anlatacağımız ürün aslında izleyicilerimizin de elimde görmüş olduğu bir Kingston'ın DT109 adındaki USB belleği.
Aslında burada bir bilgisayar da var ama bizim asıl odaklanacağımız ürün USB bellek.
Asıl odaklanacağımız ürün USB bellek ama bu USB bellek bu bilgisayarın yaptığı bazı işlevleri görüyor. Aslında ondan bahsedeceğiz. USB bellek ur Drive adında bir yazılımla birlikte geliyor. Bu yazılım sayesinde bilgisayarındaki özelleştirilmiş şeyleri yanında taşıyabilmene olanak sağlıyor bu da.
Ya bir nevi bilgisayarımızı yanımızda taşıyoruz.
Evet, aynen öyle. İstiyorsan hemen bilgisayarımıza takalım USB belleğimizi ve bu USB bellek ile neler yapabildiğimize bakalım.
Öncelikle ben şundan da bahsedeyim. Oldukça küçük, buna rağmen de 8 GB hafıza sunan bir bellek. Gayet başarılı olduğu söylenebilir boyutlar ve taşınabilirlik açısından.
Evet, ben uzun süre vakit geçirdim zaten bu bellekle ve anahtarlığımda takılıydı.
Üst tarafındaki, evet, üst kısmından takabiliyoruz.
Şu şekilde burada bulunan alandan anahtarlığıma takmıştım ve anahtarlığımla rahatlıkla yanımda taşıyordum.
Aynı zamanda tabii geniş olmaması da etrafına başka USB deliklerinde kullanmamızı sağlıyor. Öyle bir avantajı da var.
Evet, öyle bir avantajı da var. Ürünü taktığın zaman zaten direkt otomatik ur Drive açılıyor.
Öncelikle standart bir USB olarak, USB bellek olarak normal menü karşımıza çıkıyor.
İçerisine girdiğin zaman Kingston'ın kendi yazılımı ur Drive var. Bunu çift tıklaman yeterli. Görmüş olduğun gibi Ur Drive'ın ikonuna tıkladıktan sonra bilgisayarımızın ekranına bir arayüz açılıyor. Öncelikle buradan kayıt olmamız gerekiyor Kingston'ın ur Drive için. Gördüğün gibi burada Sign Up seçeneği var. Burada mail adresimizi giriyoruz. Artık Urdrive'a kayıt olduk. Bundan sonra yapacağımız her işlemi ur Drive sayesinde USB belleğimizin içine kaydedebileceğiz. Bu USB belleğimizin içine neler kaydedebiliyoruz, neler yanımıza taşıyabiliyoruz aslında. Bunlar çok önemli. Kingston'ın sunduğu bu hizmet bilgisayarınızın üzerinde kullandığınız ayarları her zaman yanında taşıyabilmenizi ve aynı zamanda bu sadece bir bilgisayarda değil başka bilgisayarlarda da bu USB belleği kullanarak bu ayarlara erişebilmenizi sağlıyor. Öncelikle gördüğün gibi ur Drive içerisinde PC Checkup bölümü buluyor. PC Checkup bölümü Kingston'ın Norton'la birlikte düzenlediği ve bilgisayar üzerindeki kötücül yazılımları def edebildiği bir yazılım. Burayı çift tıkladığın zaman önümüze bir arayüz açılıyor ve buradan PC'ni taratabiliyorsun. Hatta biz taratalım.
Hemen bir uygulama çalıştırılıyor.
Bir uygulama açıldı. 10 MB'lık bir dosyayı indirmemizi istiyor. Bu dosyayı kaydetmemizin ardından görmüş olduğun gibi dosyayı masa üstüne kaydetti. Bunu çift tıklayarak çalıştırıyoruz. Artık Norton PC Checkup bilgisayarımıza kuruldu ve kötücül yazılımları uzaklaştırmak için taratabiliriz bilgisayarımızı. Kingston URDrive'ın sunduğu hizmetlerden bir tanesi de bir internet tarayıcısı. Bu internet tarayıcısı sayesinde Kingston URDrive'ın içerisinde özelleştirilmiş bir tarayıcıyı taşıyabiliyorsun. Bu ne anlama geliyor? Tabii ki hızlı bağlantıların, kısa yolların ve favorilerini her zaman yanına taşıyorsun. Ve bir bilgisayara gittiğin zaman mesela bir internet bankacılığı işlemi gerçekleştireceksin. Her bilgisayarda izini bırakmak istemeyebilirsin. Eğer Kingston URDrive'ın içindeki tarayıcıyı kullanırsan bu sayede hiçbir bilgisayarda izini bırakmıyorsun. Sadece verilerini ve izini USB drive'ın içerisinde bırakıyorsun. İstersen buna da yakından bakalım. Sadece ana ekrandaki Browse tuşunu çift tıklaman yeterli. Kingston Maxton tarayıcısıyla anlaşmış ve sana bu görmüş olduğun ekranda bir tarayıcı sunuyor. Tarayıcının kullanımı da oldukça rahat. Bu şekilde internete bağlanıyorsun. Bunun yanı sıra Kingston URDrive'ın sunduğu hizmetlerden bir tanesi de backup hizmeti. Bu backup hizmeti de son dönemin en popüler konularından biri olan Cloud'la beraber geliyor aslında. Kingston sana Cloud'da 6 GB'lık bir alan veriyor. Bu alanı da bilgisayarındaki verileri backup, depolama için kullanabiliyorsun. Bunu da çift tıklaman yeterli gene. URDrive'ın içerisinden kısa yolundan kolaylıkla erişebiliyorsun. Burada vDrive şifresi istiyor. vDrive kaydını istiyor. Şifreni girdikten sonra login olman yeterli. Kingston'ın sunduğu hizmetlerden bir tanesi de URDrive ile birlikte çocukların güvenliği için bazı uygulamalar sunuyor. Bu çocuklar için geliştirilen uygulama aslında küçüklere güvenli bir alan sağlıyor ve ebeveynlerinin bunu kontrol etmesini sağlıyor. Bu uygulama Kingston UDrive kullanıcılarına ücretsiz olarak sunuluyor. Görmüş olduğun gibi burada For Kids bölümünde çocukların eğlenebileceği ve vakit geçirebileceği birçok uygulama var, oyunlar var. Pratik, zeka geliştirici uygulamalar da yer alıyor küçükler için. Bu da oldukça beğendiğimiz özelliklerinden bir tanesi UDrive'ın.
Hı hı. Evet.
Yine ana sayfaya dönelim istersen. Ana sayfaya baktığımızda oyunlar bölümü. Oyunlar bölümü her yaştan kullanıcı için ilgi çeken bir bölüm aslında. Kingston UDrive ile birlikte birçok flash oyun da beraberinde geliyor. Bunlara çift tıklayıp bilgisayarına indirip Rahatlıkla oynayabiliyorsun.
Oynayabiliyorsun.
Kingston'un UDrive'ın bir özelliği de video satın alabileceğin, müzik satın alabileceğin bir alan da sunması sana aynı zamanda. Burada Store bölümünden girmen yeterli. Uygulama mağazası bölümünü açtığın zaman karşına birçok yeni uygulama çıkıyor aslında. Bunların içerisinde müzik de var, video da var, oyunlar da var, eğlenceli uygulamalar da var. Bunları satın da alabiliyorsun. Ücretsiz uygulamalar da yer alıyor. Onlardan da faydalanabiliyorsun. Yine ana menüye dönüyoruz. Görmüş olduğun gibi ekranın sağ tarafında Facebook, YouTube ve Twitter ikonları yer alıyor.
Bunlar da popüler sosyal ağlar tabii ki.
Evet, Türkiye'de de en çok kullanılan sosyal ağlar bu üçü.
Hı.
Burada kullandığın Facebook account'unu, YouTube account'unu, Twitter account'unu her bilgisayarda girmek istemeyebilirsin. Her bilgisayarda kullanmak istemeyebilirsin. Senin ardından izler kalacağı için. Ama Kingston'ın UDrive'ı sayesinde herhangi bir bilgisayarda bu UDrive'ı kullanarak ve UDrive'ın içerisindeki bu uygulamaları kullanarak sosyal ağlara güvenli bir şekilde erişebiliyorsun ve USB drive'ı çıkarmanın ardından arkanda hiçbir şekilde iz bırakmıyorsun.
Bunlar Your Drive'ın genel özellikleri. Bir de sanıyorum USB bellek olarak özellikleri var.
Evet.
Şu aşağıdaki ikonlar da sanırım ona ait.
Evet, aynen öyle Melih. Aslında bu bir USB bellek ve asıl işi depolama. Bu yanında sunduğu Your Drive yazılımıyla birlikte gelen özellikler Kingston'ın sunduğu artılar USB bellekle birlikte. USB belleğin tabii ki asıl işlevi depolama. Bu aşağıda gördüğün gibi dosyalarını görebiliyorsun, açabiliyorsun. Aynen bu şekilde bu arayüz içerisinden, Your Drive arayüzü içerisinden resimlerini, müziklerini ve videolarını bu arayüz içerisinden açıp izleyebiliyorsun. Aynı zamanda da bir de haberler bölümü yer alıyor. Bu haberler bölümünde de Kingston'ın kendi yeni ürünleriyle ilgili çıkan haberleri takip edebiliyorsun. Görmüş olduğun gibi ufacık bir cihaz ama aslında bir bilgisayar işlevi gören, güvenli, tüm verilerini depolayabileceğin ve kendi özelleştirdiğin bilgileri yanında taşıyabileceğin ve her bilgisayarda kullanabileceğin bir özellik sunuyor Kingston Your Drive ile birlikte.
Şu sol alt kısma baktığımda da ben kapasite ile ilgili bölüm görüyorum.
Evet.
İçerisinde Your Drive olmasına rağmen kapasite düşmemiş. Yani içerisine koydukları yazılımda kapasiteyi olumsuz etkilemiyor.
Your Drive çok az bir yer kaplıyor aslında.
Hı hı.
Esas yer kaplayan şeyler kullanıcıların özel kullandıkları dosyalar. Bunlar film olabilir, müzik olabilir veya fotoğraflar olabilir. Bu dosyalar aslında yer kaplıyor. Kingston da bunu özen göstermiş ve kullandığı yazılımı minimum yer kaplaması için yaratmış.
Tabii buna ek olarak 6 GB'lık bir de bulut depolamamız var.
Evet, bir de
İnternet olan her yerden de 6 GB ekstra kapasiteyi kullanabiliyoruz.
aynen öyle.
Verdiğim bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka videoda görüşmek üzere.